Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynayacağız? Arkadaşlar tabii ki de bugün sizler ile BS yani Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bu benim uzun zaman sonra arkadaşlar yeni ilk ve tek alacağım video olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın videoya girer girmez farkındaysanız mutasyonlar gelmiş arkadaşlar. Albüm tutarında. Arkadaşlar hadi be. Arkadaşlar mutasyon çıkıyor. Mutasyon çıkıyor. Ne? Hadi. Ya arkadaşlar var ya. Ya ben şey istedim ama ya. El Primo. El Primo çok güzel arkadaşlar mutasyon neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Bir başlayalım arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalıma ve hesabıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like ederseniz beni sevimli etmiş olursunuz ve aynı zamanda beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Kırın onları, kırın arkadaşlar. O butonları ala asla bakın. Aynen öyle. Evet, El Fatiha olmak istemiyorum. Hayır, hayır, hayır ben de hayır. Tamam arkadaşlar, tamam alırım ben bunu. Okay. Tamam arkadaşlar, ben de gitti GG. Bir tanesi geberdi. Geriye de zaten 5 takım var. Onu <gasps> patlatıyorum. Bir ulti basarım. Of. <laughs> Oğlum gerekli Grom mu geldi? Yani sen direkt geber. Sen direkt arkadaşlar bu maçı net aldık. Söyleyeyim ben size şimdiden. Evet arkadaşlar tamam. Maç bitti. Yürü. Elmeyene Zeynep. Wow. Ta nereye gidiyorsun bak. Hayır. Hayır. İçinden geçelim. Tamam. Yine aldık abi. Çok rahat aldık. Zaten arkadaşlar mutasyonumuz da var bazı. Çok pis adamın içinden geçen gidiyoruz. Hayır. Hayır. İşi bize. Tamam, aldık arkadaşlar. Birinci maçımız Ezmeyene Zeynep oldu. Tamamdır. 7 kill çok güzel. 11 kupa arkadaşlar. Evet. Mikro oynadı. Arkadaşlar diyelim mi size? Hadi lan. Gerek bakalım. Arkadaşlar burada bugün sizlerle beraber bol bol kupa kasacağız. Mutasyon falan filan onlara falan da bakacağız. Arkadaşlar burada size bayağı bir tavsiyeler vereyim. Yani eğer bilmiyorsanız mutasyonlar hakkında da değil. <laughs> Başka ne bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Söylüyorum birincisini. Bunu biliyorsunuz ama neyse. Max'in mutasyonu nedir biliyor musunuz?
Arkadaşlar Max'in mutasyonu sınırsız vuruş, yani bayağı güzel. Max sınırsız vuruş ve bu sayede bayağı hızlı kaçışlar sayesinde neredeyse arkadaşlar Max ölümsüz kılıyor bu gücü. Yani bayağı güçlü oluyor. Aynen Stu'nunki de sınırsız ulti arkadaşlar. Sınırsız ulti atarak düşmanlardan kaçabilir ve bu sayede de bir sürü güç elde sıkarak yenebilir arkadaşlar düşmanlarını. Yani bu da Stu sıkılan birisi oluyor. Yani mutasyonlar arasında en iyi ikili bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim direkt ben. Abi, oo, abi Brock'un mutasyonu var. İkili
That's a warning!
arkadaşlar tek yemi var ya. Bu Mico var, double roket yese tek yer.
Don't mess with the whistle.
O yüzden arkadaşlar çok dikkatli olmanız lazım. Bir şey yapacağım abi. Aynen aga. Böyle yapacağım. Az bir gelsin ben nasıl çekin onu. Yes. Arkadaşlar mutasyonu bro aldık. Aferin Mico. Tamam koçum. Hadi be. Hayır hayır hayır. Hayır kaç abi. Kaç kaç kaç. Kaç. Hop. Fake at.
Don't mess with the whistle.
Tamam arkadaşlar. Abi hiç sıkıntı değil abi. Hiç sıkıntı değil. Hiç. Abi net aldık. Bak net diyorum. Ez minus ne çıkıyor diyorum abi. Garanti aldık. Netini söyleyeyim. Gel. Gel abi. Tamam sen de gel. Hop. Arkadaşlar bu da ikinci maç. Profesyonel aldık arkadaşlar. Tamam. İki daha abi bir daha mı evet diyorsun yani? Yok. Evet arkadaşlar Star hediyesi. Süper oldu. Başka bir çocuk geldi mi? <laughs> Neyse arkadaşlar bugün bayağı güzel bir gün oldu. Aynı zamanda arkadaşlar bakın bugün 4000'e ulaşırsak abi Melody geliyor. Aynen öyle, Melody. Bayağı güzel. Melody'den sonra arkadaşlar Stu ve abi sınırsız ulti bak bu özellik gitmeden hemen Melody açıp şey yapabilirsek arkadaşlar, Stu'yu açabilirsek üst üste belki elimize diye düşünüyorum da. Arkadaşlar şu Melody açtıktan sonra 9 kredi mi? Orada zaten 1400 var. Çıkar 500 zaten 500 bine kalıyor. Stu'yu açtığımızda 400 kalıyor. Yani 4750 kupaya ulaştığımızda arkadaşlar Stu ve Melody geliyor. O sırada bir de Stu'ya da mutasyon çıkmış. Sınırsız diyor. Abi mük olmaz mı arkadaşlar? Söylüyorum abi. Bayağı iyi olmaz mı cidden ya? Oğlum bak çok iyi olur. <laughs> Aynen abi çok iyi olur arkadaşlar. Neyse. Bakalım şimdi Oynayalım. Hatta bir hayvan gibi şey görev var. Biliyorum abi, oyun oyun diyeceksiniz ama. <laughs> Arkadaşlar elmas kalmaca hayvan gibi. Abi şuna bak, 3-4 tane arkadaşlar, bakın size bir şey söyleyeceğim. Ama yani şaşırırsınız şaşırmaz hiç bilmiyorum ama bak. Görevde 6, 8, yok 6, 12, 18, 24, 30, aynen 32 görev var arkadaşlar. Bunların tümünü arkadaşlar bakın şu son atacağım 3-4 video içerisinde bu yok 5 işte 5 video içerisinde yapmaya çalışacağız. Bu şimdi birinci videomuz arkadaşlar. Bu şey içerisinde.
Ready for duty.
Tamam abi, Colt geldi olmuyor arkadaşlar. <laughs> Neyse. Şöyle daha. Tamam okey, aldık. Hayır tamam Colt. Tamam abi ben geldim. Selamun aleyküm aleyküm selam. Gel abi. Sen onu çak. Şuna da bir tane çak. Kanka sen şu oradaki güç yükünü al. Ya, dinliyorsun ki sen beni. Neyse. Arkadaşlar bu maçı da Ezma çıkacağımızı düşünüyorum. Hop. Ha oraya gidiyormuş gibi kandırdık. Oo 999 dedi gördünüz mü lan? Evet Colt nereye çıkıyorsun kanka? Ama olur okuyayım ben. Gel gel. Tamam içinden geçemedik. Arkadaşlar bu da Ezma çıkıyoruz. Çok basit bir maçta. Hadi bakalım. Oo 5. Ha zaten Brawl Pass açılmıyor. Tekrar aldım. Arkadaşlar iki maç daha kazanırsa oradaki 500'lükler yine oluyor. Binlik Brawl Pass işte bir iki kere daha açıyoruz. Ve bizim arkadaşlar biliyorsunuz ki yani ben şey yapmaya çalışıyorum. Edgar'a hiper şarj alacağım. Hiper alabilirsek. Abi. Diyor. Oo arkadaşlar. Abi Stu'nun mutasyonu var lan. Abi bak bu bayağı iyi oldu. İkimizin de mutasyonu acayip iyi oldu bak bu. Var ya. Bugün bizim günümüz deriz abi. Hayır abi. Hayır bana bunu söyleme. Tamam aldım. Güzel. Gerekirse ultimi. Hayır boşa gitti ulti. Senin var ya ultimi boşa harcadı. Şaka. Aldık güzel tamam. Ultimi boşa harcadım ya. Abi suya bak çok fena nasıl ulti ya bayağı mı? Hop ben bastım. Oradaki bazdan önce ben basayım kardeş. Ben bazların kralıyım lan. Ben Godzilla'yım oğlum. Siz kimsiniz? <laughs> Lan ne oluyor oğlum? Ulti vs oldu lan. İki tane adam. Selamünaleyküm. <laughs> Abi o da 72 can içinden geçen bizi istiyor. Adam. Sevdim seni kral. Ya Brawl Pass'çıları yok lan. İki kere Brawl Pass oldu. Yani arkadaşlar bir önceki maçta 500'lük aldık. Bunda da bir tane 500'lük. Bir maçta arkadaşlar iki tane geliyor. Yani iki tane Brawl Pass arda arda atmış oluruz. Bir maçta da tekrar yapalım. Ondan sonra çıkarız arkadaşlar. Bir bakalım kaç Brawl Pass açmışız diye arkadaşlar. Öyle işte olsun. Arkadaşlar bu arada ben yakında işte bu BS yani Brawl Stars videodan çektikten sonra bir işte şey, eğer Minecraft'ı yükleyebilirsem şeyden Google'dan bedava <laughs> ne?
Don't mess with the whistle.
Aga zaten beyin bedava. Oğlum ya AFK geldim. Şuna bak ya. Hayır hayır, oyun donma. O donma oyun. Heh. AFK dedik hemen canlanıyor. Gasa bak. Şöyle, abi hayır bu var. Dibine girerse benim ağzımı içer. Selamun aleyküm. Elmayla onu açtık. Oğlum 1 vs 2 atsam bile alırım ki ben. <laughs> Artı bak şimdi bir hem ultimi aşırı rahat bir şekilde doldurup alabiliyorum bu sefer. Ulan ne ara şey oldu? Arkadaşlar gördünüz mü? Abi az önce 1 vs 2 attım. Şimdi yine 1 vs 2 attım. Abi üstüne üstlük demin ki adamı yendim, az canım kalmıştı. Adamların yine az canla içinden geçeceğiz. Ben işte böyle profesyonel. Abi 3 tane mi lan, ben 2 zannediyordum. Abi kaç geliyor? Abi bak oğlum 3 tane açıyoruz lan. Arda arda 3 tane açtık neredeyse. Bak bu 1000 altın bayağı iyi oldu bak. Bak bu bayağı iyi cidden. Oğlum lan bir kere bile. Abi arkadaşlar var ya. Destanı. Bu ne olamaz, bir gizemli efsane. Tamam hadi bak efsaneye geçti. Gizemli bile yazmıyor en azından abi. O kadar star hediyesi şey yapıyoruz lan. Bir ton şeyle uğraşıyoruz. Bir tane bile gizemli gelmiyor ya. Pızvadanı tükürdüm Brawl Stars. <laughs> Şaka şaka be. Arkadaşlar 4000 olacağız abi, zor ya. Zor. Bu arada bu videolar içerisinde 5 tane video içerisinde arkadaşlar 4000, bak hem 4000 kupa olmaya çalışacağız. Hem de abi o bayağı mutasyon yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bak var ya şu yumurta şeyi. Arkadaşlar dur lan bir göz arkadaşlar biraz aa dur lan, görevler tamamlamış.
Hadi lan bir 3 maçta savaş topu, ondan sonra arkadaşlar Godzilla şehir yıkımı, hadi bakalım. Yani bunu oynayacağız. Burada yazan şey. <laughs> Çince mince bir şeyler yazan. Tamam sen Çince biliyorsan ben de Rusça biliyorum. Ne fark eder? Duolingo'da Rusça ders alıyorum ben. Ne fark? Abi oyun donuyor. Şu an rastgele basıyorum arkadaşlar. Aa oyun geldi tamam. Abi tam <laughs> geberiyorum, oyun geliyor. Selamun aleyküm. Poco alır ya. Al kanka. Morty gel.
Rule violation.
Şşş, ağır ol birader. Abi hayır bak. Daryl kaşınma oğlum, kaşınma lan.
Don't be salty.
Böyle gebersin adam. Gelecek gel. Gel kanka gel. Ağzına ağzına vur. Vur. Belki 10 bin 10 milyar milyar kere. Aynen böyle şapla. Şapla yersin kanka. Dur lan kutular buraya gidiyor. Ve şey ayak ne bileyim yani. Oo bir hayır geber Poco sen al. Kanka sen topu al, ben bir canımı doldurayım ya.
Certified lifesaver.
Nasıl attım lan benzin atış? Al kanka Poco. Al kanka. Hop sen de geber. Ez mayonez mayonez çikolata. Abi at. Hadi canım ya. Az daha gol. Hayır abi. Bir bas oradan yapacaksın değil mi? Yemezler. Nasıl bowling? Abi. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı oğlum, yat aşağı. Hepinizi geber. Arkadaşlar az önce 1 ve 3 attım. Neredeyse 3'ünü de yenildim. Ama bakın neredeyse. Abi net atarız yani golü. Ha. Abi bir zahmet atın oğlum. 1 ve 3 attım adamların neredeyse 3'ünü de yenildim yani. Tabii oyuncuları. Tamamdır aga. Arkadaşlar şu. Abi burada binlerce katlayıcı nazarda sorun. Hesap bayağı iyi. <laughs> Bir de arkadaşlar yan hesap da var. Daha arkadaşlar şimdi hazır mısınız?
Certified lifesaver.
Ve arkadaşlar burada şimdi bir 3800 kupa alalım, ardından yan hesaba geçeceğiz zaten, şey kademeye gireceğiz. Yani arkadaşlar şöyle süper hesap işte. Buradaki bu Blood mi? Yani burada Red Mine kankacığım. İşte o hesaba geçeceğiz arkadaşlar. Bak. Dur bir tur buradan desen 8 kupa zaten. Tamam ya. İki tane savaş topu bak. Son maçımızı Godzilla yapacağız. Abi karşıda da Buzz var. <laughs> Abi Buzz oynuyoruz be. Godzilla oynuyor abi. Tabii herkes Buzz alır. Godzilla oğlum.
Mess with the whistle.
Map Godzilla zaten direkt. Tabii olur oğlum. Aynen fake atarım. <laughs>
Don't mess with the whistle.
Abi gel gel şöyle bir güzel ulti kasak kanka. Aynen. Senin var ya. Kimi sersemletiyorsun lan sen? Böyle ikilisin. Ha ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Şaplaklı gol. Şaplak. Abi bak hem şaplak hem gol. Şaplaklı gol.
Mess with the whistle.
Abi yani yeni Şimdi geber. Al kanka sen şu Mortis. Mortis. Ne oldu be, adam topa dalıyor ya. Al kanka.
Don't mess with the whistle.
Oğlum benim internet çekmiyor. Mortis sen at.
Stupid suit.
Gel abi Steve. Ay gidiyorum. Bak. Hayırdır lan sen benim bas kardeşime dalıyorsun lan. Şimdi böyle Hayırdır kanka?
Don't mess with the whistle.
Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır ha. Ah, geçersin.
Don't mess with the whistle.
Bak şimdi. Hop selamun aleyküm. Tabi selamun aleyküm. Hayırdır lan sen benim bas kardeşime dalıyorsun oğlum. Biz double'lı bazlarız kardeş. Şakası. Arkadaşlar şu an bayağı iyi gidiyoruz. Tamamdır arkadaşlar, çok iyi. Bunu da aldık, bunu da aldık, bunu da aldık. O bayağı iyi oynuyorum ben ya.
Only a fool messes with my pool.
Ha. Abi aa doğru, kazanan bunu. Evet, son maçımızı Godzilla yapacağız dedik. Bu maçı alırsak arkadaşlar Star yine. Hadi lan be, efsane bir gizemli karakter çıkmıyormuş lan. Bir çıkıyormuş. Arkadaşlar videoyu ben kapatıyorum.